Site Sakini'nin bu bölümünden hepinize merhabalar. Bu bölümün konuğu Yeniden Refah Partisi Afyonkarahisar 28. Dönem Milletvekili Tuncay Yazkan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi hemen formatımızdan bahsedeceğim.
Tabii tabii buyurun.
5 tane zor olarak tabir ettiğimiz sert sorumuz var. 15 tane de size dair sorumuz var. Bu şekilde ilerleyeceğiz.
Tamam.
Eğer hazırsanız peki o zaman Site Sakini başlasın.
Tabii tabii buyurun.
Evet, zor sorumuza başlayalım.
Tabii buyurun.
Açılış sorumuz, şimdi öncesinde aday adaylığı süreciniz ve sonrasında tabii ki adaylık süreciniz gerçekleşti. Adaylık noktasında sizi en çok zorlayan şu anda nedir?
Adaylık noktasında aslında bizim zorlandığımız tek konu halkımız. Halkımız bizi zorluyor. Çünkü neden? Bize hep şu soruyu soruyorlar. 5 yıldır neredeydiniz? Bizi tanımıyorlar. Biz yeni yüzleriz. Yeni bir partinin, ya tabii yeni bir parti derken yeniden gelen bir partinin yüzleriyiz.
Hı hı.
Biz de tabii halkımıza bunu teveccühen anlatmaya çalışıyoruz. İşte 5 yıl önce kime oy verdiyseniz onların yakasına yapışın, sorun onlara diyoruz. Yok, öbür türlü zorlandığımız bir şey yok. Zaten milli görüş bizim kanlarımızda var.
Hı hı.
Zorlandığımız bir konu yok. Çalışmalarımız hızla devam ediyor. İnşallah halkımıza doğruyu anlatacağız. Siyaset zaten bir ikna sanatıdır.
Hı hı.
Kimisi bunu gücüyle, varlığıyla, ekonomik olarak ikna eder. Kimisi de işte bizim gibi tam imkanlarının el verdiği neticede ikna etmeye çalışıyor yani. Olay bu.
Peki. Hemen 15 sorumuzun ilk üçlemesine dönelim o zaman.
Tamam.
Bu etapta daha böyle kısa kapalı uçlu cevaplar istiyoruz sizden.
Tabii.
En iyi yaptığınız yemek nedir?
En iyi yaptığım yemek mercimek çorbası.
Peki. Tuncay Yazkan hangi takımlı?
Tuncay Yazkan takım tutmuyor. Çünkü Tuncay Yazkan, ben biliyorsunuz askeri okul mezunuyum. Askeri lise yıllarında böyle o yıllarda Fenerbahçeliydim ben.
Hı hı.
Koyu Fenerbahçeli. Ama o yıllarda bıraktık. Başımızdan kötü bir hadise geçti arkadaşlar arasında.
Hı hı.
Bırakmak zorunda kaldık. Ama futbol güzel bir oluşum. En şiddetli oyun da olsa izlemesi güzel.
Hı hı.
Taraftarlığı güzel. Ama dediğim gibi herhangi bir takım şu anda tutmuyorum yani.
Peki.
Çocukken yaptığınız en uç yaramazlık nedir?
Çocukken?
Hı hı.
Çocukken yaptığım en uç yaramazlık, ben çok yaramaz çocuktum 9 yaşına kadar.
Böyle zirvem dediğiniz <laughs> bir şey varsa dinleyebiliriz.
Zirvem dediğim yaramazlık, ya hangi birini anlatayım? Yani <laughs> çoktu. Yani şımarık bir çocuktum ben. Çocukluğumdaki neşeyi kaybetmedim. Yani ben işçi bir babanın çocuğuyum. Üçüncü çocuktum. Tuğla fabrikalarında çalışarak büyüdüm tabii. Okudum. Zor, zor günlerden geçtik ama neşemi hiç kaybetmedim. Çünkü şunun farkındaydım ki atalarımız bize bu toprakları kolay kolay bırakmamış. Onun farkındaydık. Ve onların işte 15 yaşında Çanakkale'ye savaşmaya giden gençlerin dili olmaya çalıştık. Şımarıklık ama bu şımarıklık kimsenin aklına kaçmak noktasında değildi.
Hı hı.
Genelde ailesi şımarıklıklarımız oluyordu. Onu da hoş görüyorlardı sağ olsunlar.
Aslında asker kökeniniz de biraz bu anlayışa dayanıyor diyebilir miyiz?
Tabii tabii tabii. Yani şimdi hep anlatırlardı işte köy odalarında dinlerdik. Biz çocukken köy odaları vardı malum.
Hı hı.
Köy odalarında biz giderdik, orada yaşlı insanları dinlemeyi severdim ben. Bu müzenin yanında bir Hanım Sultan Çeşmesi var mesela.
Hı hı.
O çeşmenin etrafına bizim gençlerimiz dizip Yunan askerlerinin kurşuna dizdiğini anlatırlardı. Biz orada hiddetlenirdik, sinirlenirdik. Yani tarihimizi bilmek lazım. Yani biz bu toprakları kolay kazanmadık. Kolay kazanmadığımız işte kolay da vermeyeceğiz kimseye. Yıllarca bunun mücadelesini yaptık. Emekli oldum ben 2020'de.
Hı hı.
Emekli olduktan sonra işte psikoloji okumaya başladım. Sonra ikinci sınıf öğrencisiyim. Psikoloji okurken işte Fatih Erbakan'ın şeyini rastladım ben YouTube'da aşıyla ilgili bir videosuna. Zaten Erbakan hocamız takdir ettiğimiz birisiydi. Gönülden bağlıydık.
Hı hı.
Geldim hemen oluşuma katıldım. Sonra nasip vekil adaylığı oldu. Sonra aday adaylığı oldu. Sonra adaylık oldu derken yorulmadan çalışacağız inşallah.
Peki. Şimdi diğer üçlememize geçelim. Çay insanı mısınız, kahve insanı mı?
Genelde çayı severim. Kahve çünkü normalde Türk kahvesi deriz mesela. Onu da araştırdım ben. Normalde bizim kültürümüzde kahve yok.
Hı hı.
Biliyorsunuz yani Türklükte kahve yok. Hatta kahve Yemen'den gelir derler. <laughs> Yani kahve günde bir tane içerim. Olmasa da olur. Yani olmazlarım yoktur yani.
Peki sizi en çok güldüren şey nedir?
Hayatta beni en çok güldüren şey fıkralardır. İşte efendime söyleyeyim skeçlerdir. Ve bazen kendi kendime bile gülerim. Yani insan şundan korkmamalı insanımız. Hiç Einstein'ın dediği gibi hiç yeni bir şey denememiş olan insan hata yapmamış insandır diyor. Yeni şey denemekten korkmayın.
Diyorum ben sevgili hemşehrilerime. Yani yeni iyidir yani.
Uyanınca ilk yaptığınız şey nedir?
Uyanınca ilk yaptığım şey yataktan çıkarım. İşte asker okulunun terbiyesi, yüzüm elimi yıkarım.
Hı hı.
Pijamalarımı düzgünce çıkarır katlarım. Evet.
Hala o şeyi sürdürüyorsunuz değil mi?
Var, var, devamı var. Çünkü biz bir kalıp halinde yetiştirildik. 90'lı yılların devlet terbiyesiyle büyüdük. Ben titizlik, işte temizlik ve düzen adamıyım yani. Düzeni çok severim, düzenliyimdir.
Hı hı.
Böyle devam ediyoruz işte, yetiştirilme tarzı önemli.
Peki. Siyaseten 10 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz?
Yani şöyle bir olay var. Ben siyasete yeni atıldım. Siyaseti siyaset için yapmayanlardanım.
Hı hı.
10 yıl sonra nerede görüyorsunuz derken orasını Allah bilir. Ama şöyle bir olay var. Yeniden Refah Partisi'nin içinde uzun yıllar çalışmayı düşünüyorum.
Yani spontane artık kaderde kısmette ne varsa biraz da onu mu yaşayacağız?
Evet. Tabii. Ya şöyle bir olay var. Bizim bir birikimimiz var. Devlet içinde olsun, halkın içinde olsun.
Hı hı.
Bu birikimleri kullanmak lazım. Yani faydalı işler yapmak lazım.
Peki bu zor sorularımızdan bir tanesiydi. Şimdi tekrar üçlememize geçeceğiz. Yaz mı kış mı?
Kış.
Neden?
Yani şimdi şöyle bir olay var. Ben soğuğu seven bir insanım. Çünkü soğukta sıkı giyinirsin.
Hı hı.
Ama sıcakta çıplak mı gezmek lazım? Yani sıcak, çok sıcak, aşırı sıcak yerlerde gerçekten durulmuyor. Ama insan vücudu, Allah'ın yaratılış, Allah'ın bizleri yarattığı bir özellik. En fazla 10-15 gün içinde alışıyorsunuz gerçi.
Hı hı.
Sıcağa da alışıyorsunuz, soğuğa da alışıyorsunuz. Ama soğuğu severim ben genelde.
Peki. Pişi mi gözleme mi?
Gözleme.
Neden?
Annem biz çocukken beri işte Ramazan aylarında, o zamanlar tabii aygaz yok, tüp yok. Böyle dağlardan şeyler toplardık.
Odunlar.
O odunlar. Onlar da bize üçgen sacın üstünde gözleme yapardı Ramazan ayında. O işte peynirli olsun, işte şey olsun.
Hı hı.
Gözleme, daha çok gözleme ve haşhaşlı gözleme olursa daha güzel olur yani.
Peki.
Yani.
Şimdi yine zor bir soruyla devam edeceğiz. Üçüncü zor sorumuz.
Tabii buyurun.
Aslında bu sorunun cevabını ilk soruda verdiniz siz.
Hı hı.
Her ne kadar ben soruları göstermemiş olsam da şöyle söyleyeyim, biraz daha detaylandıralım bu kısmı.
Tabii. Yani. Hı hı.
Saha çalışmaları yapıyorsunuz ve hemen hemen her gün de sahadasınız gördüğümüz ve bildiğimiz kadarıyla.
Evet. Evet, evet, evet.
Saha çalışmaları yaparken O kapsamda, saha çalışması kapsamında sizi en çok zorlayan ya dediğiniz?
Bizi en çok zorlayan şöyle bir olay var. Yani aslında şimdi şöyle bir olay var. İnsanımız, halkımız, hemşerilerimiz şunu bilmeli. Vekil tayin ediyorlar. Normalde vekil, avukat tayin edersiniz. Bak o bir vekildir.
Hı hı.
İşiniz biterse süresi dolar, biter. Ve şöyle bir olay var. Evinize tesisatçı çağırırken bile 40 defa araştırıyorsunuz. Hangi tesisatçı iyi yapar bu işi diye. Biz de şunu diyoruz ya, denenmişi denemeyin artık. Mesela bir mağazadan gömlek almaya gittiniz. Gömlek size uymadı. Adam large beden getirdi.
Hı hı.
Sen dedin ki bir büyük beden istiyorum ben dedim. Adam iyi ikna ile gitti. Kapalı bir kutu bir large daha getirdi. Siz o zaman ne dersiniz? Kardeşim ben bunu denedim ya. Ya sen beni salak yerine mi koyuyorsun dersin değil mi?
Evet.
Yani denenmişi denememek lazım. Şimdi ben çok gevezeyim biraz, kusura bakmayın.
Estağfurullah, program sizin.
Ben 30 yıl gurbetteydim. Gurbette memleket hasretiyle yanan bir insanım. Ve şunu da söyleyeyim, her geldiğimde memleketimin daha da değişmiş olmasını isterdim. Daha da güzelleşmiş olmasını, daha da zengin olmasını isterdim. Bizim bu coğrafyanın kaderi fakirlik olmamalı yani. Kaderi fakirlik olmamalı. Gerçekten vekil tayin ediyorsunuz ve tayin ettiğiniz vekil çok önemli. Şimdi gidiyoruz mesela, adam diyor ki ya takdir ediyoruz siz ama ben diyor işte şu partiye oy vereceğim.
Evet.
Takdir ediyoruz, ben buna oy vereceğim. Yani bu sistem değişmeli. Yani insanlarımızın artık beyinlerine bir format atmaları lazım. Format atmaları lazım. Erbakan hocamızın yaptıkları belli. İkinci 40 yılda bizim yapacaklarımız da belli. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyerek çıktık yola.
Teminatını.
İnşallah halkımızın teveccühüne mazhar oluruz. İnşallah güçlü bir şekilde mecliste Afyon halkını ve Afyon halkının ihtiyaçlarını savunuruz yani.
Şimdi yine üçlememize devam ediyoruz.
Tabii buyurun.
Bir itiraf yapacak olsaydınız bu ne olurdu?
Ya en büyük itirafım şu olurdu. Ya hani hep derler ya işte şu aklımla geçmişe dönsem şu hatayı yapmazdım diye.
Hı hı.
Ben hatalarımdan da mutluyum. Dediğim gibi yeni bir şey denememiş insan hiç hata yapmamış insandır. Ben hatalarımı yaptıysam da, hata yapmış olsam da ben şu anki ben olmazdım yani. Ben hatalarımdan ders alabilen bir insan.
Peki itiraf hala duyamadık ama. <laughs>
<laughs> Ya şöyle bir olay var. Yani ben mesela askeri liseyi de kazandım. Astsubay Hazırlama Okulu'nda kazandım. Şimdiki aklım olsaydı askeri liseye giderdim dedim.
Peki.
En büyük itirafım bu oldu.
Peki. Sizin için şehir yaşamı mı, taşra yaşamı mı?
Ya aslında mandıra filozofu yaşamını seçerdim. Şöyle bir olay var. Ben bunu yaşadım. Güneydoğu'da biz yanlış yere erzak atıldığı için cebimizde para olduğu halde aç kalan insanlarız.
Hı hı.
Paranın hiçbir şey olmadığını bilenlerdeniz. Allah bize rızk vermezse olmadı. Mesela domates bu sene yetişmedi. Nereden bulacağım domates? Cebinde para var. Canın çok domates istiyor.
Hı hı.
Yok. Yani bunun bilincindeyiz. O yüzden kendimiz ekip kendimiz tüketmeliyiz. Ben köy hayatını, taşra hayatını daha çok seviyorum.
Peki. Diyelim ki bir sihirli lamba buldunuz. Ve bir sihirli lamba buldunuz.
Anlamadım. Evet.
Ve içinden bir cin çıktı ve sadece sizin kendiniz için kullanabileceğiniz bir dilek hakkınız var.
Hı hı. Hı hı.
Bunu hangi yönde kullanırdınız?
Bunu hangi yönde kullanırdım? En çok anlaşılmak isterdim. Yani bendeki vatan sevgisini, işte bendeki işte o çocukluğumun sevgisini. Ben tuğla fabrikalarında çalıştım. 11 yaşında ilk maaşımızı alamadık biz. Bu maaşımızı vatandaşın birisi gasp etti. Alamadık ve o zaman kendi kendime bir söz verdim. Ben dedim tüy bitmemiş yetimin hakkını çaldırmayacağım, çalmayacağım dedim. Anlaşılmak isterdim. Yani hani psikoloji der ya, seni anlayana en büyük şey sensin diye, nimet sensin diye. Etrafındaki insanlar sizi anlamadığı zaman oradan uzaklaşmak istersiniz. Bu sizi soyutlar yani. Anlaşılmak, ne dediğini anlatabilmek çok önemli. Ne istediğini anlatabilmek. Günümüzde maalesef insanlar sadece dinliyor. Anlamıyor yani. Sizi dinliyor. Sadece dinliyor ama. Biz mesela işte köylerde, kasabalarda, ilçelerde geziyoruz. Dinliyor ama görüş değişmiyor. Dediğim gibi bir beyin formatlamak lazım. Yani 20 yılın bir birikimi var. Onu formatlamak lazım, değiştirmek lazım, güzelleştirmek lazım. Hepimizin gideceği yer belli. İşte ben her zaman size de daha önceki konuşmalarımda söyledim. Benim ışıklarda mezar yerim hazır.
Evet, ben o birazdan hatta o konuya geleyim diyordum.
<laughs> Mezar yerim hazır.
Şimdi ben hemen onu şey yapayım, izleyicilerimize açıklayayım.
Evet.
Şimdi tabii komutanım diyeceğim ben programın samimiyetine istinaden.
Tabii tabii, buyurun buyurun.
Komutanımın şöyle bir söylemi var. Benim mezar yerim hazır derdiniz. Bunun hikayesini bir izleyicilerimizle paylaşırsanız.
Ya şimdi şöyle bir olay var. Ben yaralandım. Ya ölümlerden döndüm. Sonrasında da mezar yerimi yaptırmaya karar verdim. Hatta babam kızmıştı. Bu yaşta mezar yerim olur falan diye.
Hı hı.
Ama yaptırdım, güzel de oldu. Şimdi Arife günleri, işte fırsat oldukça gidiyorum mezarın başında Yasin okuyorum. Hatta görenler kim yatıyor burada deyince ben yatacağım ileride diyorum yani.
<laughs> Peki, çok çok enteresan gerçekten. Şimdi şöyle listeme baktığım zaman program da çok güzel gidiyor aslında. Sona doğru da yavaş yavaş da yaklaşıyoruz.
Hı hı.
İki tane zor sorumuz kaldı.
Tabii buyurun dinliyorum.
Sanırım evet, iki tane de üçlememiz var. Şimdi bunu bütün siyasi kimliğiyle gelen adaylara sordum.
Hı hı, buyurun.
Değişik partilerden size de soracağım. Afyonkarahisar'da bir gazeteci gözüyle ben baktığım zaman bütün siyasi partilerde ayırt etmeksizin aslında vatandaşın istediği listenin pek de böyle hani o çıkan listeleri tatmin etmediği noktasında bir durum çıkıyor.
Evet, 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 evet.
Böyle bir tespitimiz oldu. Sizin de belli bir sıralamanız var. Sıralamanızdan memnun musunuz? Bu liste durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Zor sorumuz buydu.
Şöyle bir olay var. Ben genel merkeze mülakata gittiğimde de dedim. Ben emekli astsubayım dedim. Ben vatanım, milletim için çalıştım. Ben 75 doğumluyum. Afyon'un Işıklar kasabasında doğdum. 77 yılında fabrika açıldı. Benim babam Erbakan Hoca'nın açtığı fabrikada çalışarak beni büyüttü dedi. Benim gönül borcum var Erbakan Hocama. Onun için geldim. Benim sıralamada nerede olup olmamam önemli değil. En arkada olsam ittireceğim en öndekini dedim. Ama benim size acizane bir tavsiyem, Afyon'dan dedim. Ya Erbakan Hocam Afyon'a çok yatırımlar yapmış bir insan.
Evet.
Afyon'dan Erbakan Hocam'ın yüzünü güldürecek, 2'yi, 3'ü, 4'ü, 5'i çekecek lokomotif birisini koyun bire dedim. Onlar da teşekkür etti, çıktı. Tabii sıralamadan memnun muyuz? Ya şimdi şöyle bir olay var. Bizim istediğimiz bir sıralama olsaydı daha güzel olabilirdi.
Hı hı.
Diğer partilerde de öyle. Mesela ya hani biraz önce dedim ya, tabii denenmişi denememek lazım.
Hepsinde var bu problem.
Israr etmemek lazım. Yani şimdi siz dediğim gibi gömlek alıyorsunuz, large beden. Dar geldi bana bu diyorsunuz. Tezgahtar size large bedenin farklı bir kapalı kutusunu açıyor.
Hı hı.
Buyurun bir de bunu deneyin diyor. Bunu yapmamak lazım. Yani şimdi ortada işte görünen bir köy var. Görünen köyde kılavuz istemiyor yani.
Hı hı.
Bazı şeyleri hani Fuzuli'nin dediği gibi sussam gönlüm razı değil. Söylesem tesiri yok diyoruz. Bazı şeyler söylenmiyor ama içimizde bir yara olarak kalıyor maalesef.
Peki. Peki. Evet, bir üçlememiz ve bir son sert sorumuz kaldı. Hemen üçlememizle devam edeceğim.
Tabii buyurun, bekliyorum.
Biraz önce de iki üçleme demiştim ama onu da düzelteyim hemen. Hayatınızda geriye dönüp baktığınızda hayatımın şu olay dönüm noktasıdır dediğiniz bir şey var mı?
Benim hayatımda dönüm noktaları çok oldu. Mesela dediğim gibi 90 yılında asker okulu girdim. Bu bir dönüm noktasıydı.
En tapı bu diyebilir miyiz?
Yok, o değil. 93 yılında ben askeri okulda maalesef o zamanlar devlet tarafından yasaklanan Üstad Bediüzzaman'ın bir kitabını yakalattım. O kitabı yakalatmak da benim hayatımda kırılma noktası oldu.
Hı hı.
O kitaptan sonra ben 98 yılına kadar şuralara çıktım. Yani bu şura, tabii sürekli her sene şuraya çıkıyordum.
Sürekli mi?
İşte irticai faaliyeti var mı, bilmem ne mi var mı falan diye. Ama rahmetli Erbakan hocam o şuralarda hep şart koyuyordu. Tabii atılanlar da oluyordu, olmuyordu değil. Ben de çok dedim mesela, acaba atılsam ne olur? Açlıktan yana bir şüphem yok. Mesleğim güzeldi. İşte ben teknik okul mezunuyum zaten.
Hı hı.
Yani geçim sıkıntısıyla ilgili hiçbir şey yoktu. Sadece şunu dedim, ben bu mesleği bırakırsam bu Mehmetçiklere tüy bitmemiş yetimin hakkının korunmasını kim anlatacak? Felsefesiyle görevime devam ettim.
Hı hı.
Çok şükür alnımızın akıyla da işte en son 2020'de Suriye'de emekli olduk. Üniformamızı çıkardık.
Hı hı.
Tertemiz bir şekilde çıktık inşallah.
Peki. Afyonkarahisar diye bir il olmasaydı hangi ilde veya daha da açalım, dünya üzerinde nerede yaşamak isterdiniz?
Evet. Ya benim sadece tek istediğim şey şu, hani biraz önce de dediğim gibi ben Muğla'nın Köyceğiz ilçesinde böyle şirin bir dağ evinde, denize fazla uzak olmayan, balığımı tutabileceğim, işte bahçemde tavuklarımın olduğu, komşumdan inek sütünü sağılmış taze alacağım, tereyağım doğal, işte bahçemde domatesim, biberim, böyle bir yerde yaşıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani memleket fark etmez.
Şimdi tabii siz böyle anlatırken benim de tablo kafamda canlandı bir noktada.
Yani öyle, evet, yani memleket fark etmez ama ben şunu çok seviyorum. Ben Afyonlu olmaktan çok mutluyum. Yani bizim memleketimiz çok sert, insanı serttir, havası serttir ama işlerinde aslında öyle bir merhamet var ki Afyonluların. İşte ben çocukluğumdan biliyorum, bizim köy odalarımız vardı. İşte seyyar satıcılar gelirdi. Seyyar satıcılara biz kapısını açardık, yemeğini verirdik. Kültürel bir dejenerasyon var. O da şöyle, artık köy odaları yok.
Hı hı.
Yani köy odaları olmadığı gibi gençlerin de ellerinde telefon, sosyal medyalardan bazı şeyleri takip ediyorlar. Tarih bilincimiz zayıf. Tarihimizi bilmiyoruz. Maalesef Afyonlu olmaktan ama ben gurur duyuyorum. Her zaman da gurur duymuşumdur. Şunu söyleyeyim ben sana, bir anımdır bu.
Tabii.
Artık anlatmak istiyorum. Senesini tam hatırlamıyorum. Ankara Hava Hastanesi vardı Etimesgut'ta. Orada bulunuyorum. Sivil kıyafetliyim. Bir tane çocuk geldi böyle genç, 20-22 yaşlarında. Bana bir şeyler sordu. Şive yabancı gelmiyor. Afyonlu olduğu belli.
Hı.
Dedi ki, ben de ona dedim ki hayırdır dedim, sen ne için buradasın? Ben sözleşmeler olacağım abicim dedi. Dedim bak sözleşmelerlik zordur dedim. İşte operasyona bizzat katılırsın, ucunda ölüm vardır.
Hı.
Arkasını döndü, bak dedi, şalvarlı bir ablam var. Yanında da 8-10 yaşlarında bir kız çocuğu var. Bu benim annem dedi, şu da dedi kız kardeşim abi. Biz yetimiz dedi. Babamız öldü. Ben ölsem bile dedi, şu kız kardeşimin yüzü gülsün dedi. Ya Allah seni inandırsın. Ben oradan var ya jet hızıyla kaçtım. İlk böyle kendimi yalnız gördüğüm bir yerde hüngür hüngür ağladım ya. Bu ülkenin kaderi bu olmamalı.
Evet.
Yani bu memleketin de kaderi bu olmamalı. Yani.
Sizin anlattığınız yerde de gerçekten etkilenmedim desem yalan söylemiş olurum.
Tabii. Yani.
Son sert sorumuz kaldı, onu izninizle.
Tabii buyurun, dinliyorum.
Malum şu anda Cumhur İttifakı'ndasınız ve karşınızda Altılı Masa olarak tabir edilen Millet İttifakı var.
Evet. Hı hı.
Tuncay Yazkan ile Altılı Masa'nın genel başkanları şöyle bir odada 5 dakikalık bir konuşma fırsatı, görüşme fırsatı olsaydı Tuncay Yazkan Altılı Masa'nın liderlerine ne söylerdi?
Arkanızda kim var diye sorarım. Arkanızda kim var, hangi dernekler var?
Evet.
Şimdi gerçekten şöyle bir olay var. Ben Afyonkarahisar'ın bütün milletvekilleri adaylarına şöyle baktığımda hepsi güzide insanlar.
Hı
Ama lakin şöyle bir olay var. Elmas bile ustasında kıymetlidir. Yani şimdi ben onlara şunu sormak isterim. Ya şimdi Çanakkale şehitliği töreni olacak. Ve bu adamlar milletvekili. O törene nasıl gidecekler? Ne yüzle gidecekler? Bir tanesi diyor ki işte ben diyor 4-6 yaş Kur'an kurslarını kapatmak istiyorum diyor.
hı.
İşte diğeri farklı bir şey diyor. Ama hepsinin altında masanın 7. ortağı var maalesef. 7. ortağının istekleri var. Bu istekler bizim yaratılışımıza da Türklüğümüze de ters.
Söylediklerinizin son kısmını hemen bir virgül atacağım.
Hı,
Yine bırakacağım sözü size. Genelde izleyicilerimiz hani şu şekilde de düşünebilir. Hani dediniz ya masanın 7. ortağı.
hı.
Bu sefer de bu tarafa bakıldığında da bir Hüdapar durumu var.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim ben.
Hani ben izleyicilerimiz bu noktada hani düşünebilir diye size paslayayım.
Hı hı. Şimdi şöyle bir olay var.
Buyurun.
Hüdapar askerimize mermi sıkmamıştır. Bunu ispat etsinler, gelsin söylesinler. Bir tane askerimizi şehit etmemişler. Ama bu arkadaşlar şunu diyor.
Ben onlara da acıyorum aslında. Şimdi Sırrı Sakık denilen vatandaş çıkıp siz Mustafa Kemal'in Hitler'isiniz dedi. Ama bunları masaya aldılar yani. Bunu dedi, işte medyada hala var yani.
Evet.
Yani bunu masaya alabildiler. Ya ama şöyle bir olay var. Erdoğan gitsin de kim gelirse gelsin olmamalı. Bizim gidecek başka ülkemiz yok. Biz şunu seçeceğiz. Biz dün yanlış dediğimize bugün doğru diyemeyiz. Demedik de 30 maddeyi sunduk zaten. 30 maddeyi de imza altına aldırdık. Bunun takipçisi olmak için meclise girmek istiyoruz. Bakın bu 30 madde benim Facebook hesabımda var. Video halinde var. Yani bunları incelesin kıymetli hemşehrilerim. Gerçekten bizim bir projemiz daha var. Onu da anlatayım isterseniz.
Tabii tabii lütfen.
Bizim bir kenevir projemiz var. Maalesef işte mevcut hükümetteki denenmiş milletvekillerimiz bu proje bu serbest edilirken, 6 tane şehre bu serbest edilirken Afyon'a da istiyoruz demediler. Ya da demediler, diyemediler, dedirtmediler, bilemem. Bu Hint keneviri çok güzel bir şey. Yani 10 ormanın verdiği temiz havayı veriyor bir kere. Yağmuru da çekiyor.
Kullanım alanları da çok fazla bildiğim kadarıyla.
Tabii tabii kullanım alanları da güzel. Mesela kağıt fabrikamız kapandı biliyorsunuz. İçindeki malzemeler falan da gitti. Biz diyoruz ki Hint kenevirini ekeceğiz, kağıt fabrikasını faal edeceğiz. Hint kenevirini ekeceğiz, kumaş fabrikaları açacağız. Hint kenevirini ekeceğiz, ilaç fabrikaları açacağız. Bu ne olacak biliyor musun? Erbakan hocamın dediği gibi, Erbakan hocama soruyorlar. Ya hocam siz hiçbir Ramazan'da hiçbir fakirin sofrasına oturmadınız. O da diyor ki ben o fakirin sofrasına 2 tas yemek koydurabildiysem diyor. Zaten o sofrada oturuyor. Biz iş imkanı sağlayacağız. O sofralarda oturacağız yani. Amacımız bu.
Evet, şu an sorularımız bitti bu noktada.
Teşekkür.
Programın da sonuna geldik. Ben birazdan sözü size bırakacağım ama hemen onun öncesinde bizim şöyle bir uygulamamız var. Hemen arkanızda bir hatıra duvarımız var. Her gelen konuk için şuradan bir kağıt ve kalem alarak oraya güne dair birkaç cümle bırakmasını rica ediyoruz. Buyurun isterseniz onu yazalım.
Tamam. Tabii yazayım bunu.
Evet, Programın sonuna geldik. Biraz önce de belirttiğim gibi şu kamerada şimdi sizi ben baş başa bırakacağım. Buradan izleyicilerimize neler söylemek isterseniz söz sizin, buyurun.
Benim kıymetli hemşerilerimden istediğim tek şey denenmişi denemeyin. Yani yeni yüzler lazım. Yeni bir duruş lazım. Ve biz yeni bir parti değiliz. Yeniden gelen bir partiyiz. Erbakan Hocam'ın Afyon'a, Afyonkarahisar'a emekleri çok. Bu emekleri ziyan etmeyelim. 30 maddeyi inceleyin. Yani şöyle bir olay var. Bu 30 maddenin içinde 62-84'ten dolayı benim öğrenci arkadaşlarım, üniversiteden öğrenci arkadaşlarım bile beni arayıp aşk olsun hocam dediler bayan arkadaşlarım. Ben onlara şunu dedim. Eşinle mutlusun değil mi dedim. Evet dedi. Peki dedim, eşin başına böyle bir iftira gelse 3 gün gözaltına alınacak eşin dedim. Böyle deyince hak verdiler. Şimdi adalet herkese lazım. Biz her zaman şunu diyoruz. Haklının adil olduğu bir sistem lazım. Yani kadının beyanı değil, haklının beyanı esas olmalı. Ben hepinizi kucak dolusu sevgiyle selamlıyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyorum.
Evet, Site Sakini'nin bugünkü konuğu Yeniden Refah Partisi 28. dönem Afyonkarahisar Milletvekili adayı Tuncay Yazkan oldu. Başka kimleri konuk almamızı istiyorsanız aşağıya yorum kısmına yazmanız yeterlidir. Bunun haricinde yine şu anda aşağıda görüyorsunuz sosyal medya hesaplarımızdan bizlere takip ederseniz mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Başka programlarda başka konuklarla görüşmek dileğiyle.